Hocam diz arkasındaki damarların kaşınması diye enteresan bir soru sorulmuş.
Çok, çok enteresan değil, çok sık bir soru. Diz arkasında, evet.
Aa,
Şimdi bizim kaşınma dediğiniz zaman damarla ilgili kaşınmada aklınıza ilk gelmesi gereken şey varislerdir.
evet.
Yani toplar damarların genişlemesidir. Bu toplar damarlarımız diz arkasında bir tane ana toplar damar vardır. Dizin arkasında bir de dizin arkasında kasın içinden geçen bütün bacağın esas ana toplar damarı vardır.
Hmm.
Sonuçta dizin arkasında iki tane ana toplar damar var diyebiliriz. Bunlar genişlediği zaman etrafındaki sinirlere dokunur. Sinirlere dokunduğu zaman vücudun tepkisine göre bazen ağrı, bazen kramp, bazen kaşıntı olarak kendini hissettirir.
Hı hı.
Diz arkasında damarla ilgili kaşıntı %99 varis. Bu Doppler yapılır. Diz arkasında damarla ilgili kaşıntının en önemli nedeni %99 nedeni varislerdir. Bu ana damarların, bu damarların genişlemesiyle etrafa yaptığı sinirlere bası sonucunda sinirin verdiği size bir uyarıdır.
Hmm.
Bunu kaşıntı olarak alır.
Ha, anlıyorum. Peki.